Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Güne temizlikle gözünü açan yegane anneler. Günaydın sizlere de. <laughs> Ben burada ne kadar temizlesem de dağıtan biri var burada. Ters giydin. Ters giydin şu anda. <laughs> Onlar benim, sana olmaz. Günaydın, merhabalar. Şimdi dün kestane yediğimiz için e, salon, mutfak falan bayağı batmıştı. Dün gece de e, bayağı geç olduğu için süpürgeyi çalıştıramadık. Sabah erkenden buraları böyle süpürdük. Mutfağı da yine aynı şekilde süpürdüm. Şimdi e, bir toz alacağım ama toz almadan önce ben geçen gün Trendyol'dan kendime şöyle bir iyilik yaptım. Şu olsun bezim. Şundan üç tane Pella bez aldım. Pella bezi duy-, duydunuz mu bilmiyorum ama e, üçünü altmış dört T L'ye aldım. Orijinal Pella Türkiye sayfasından aldım Trendyol'da. E, bunların da her, her yerde orijinali satılmıyor. Bilginiz olsun. Çok uygunsa fiyatlar bence birazcık daha düşünün. Çünkü bunların zaten piyasası böyle. üç tanesini altmış dört liraya aldım. Bunun kullanım amacı şu. E, sadece hiçbir şekilde kurulamadan siliyorsunuz ve parlaklık veriyor. Bunun için de önce şöyle yapıyorum. E, mutfak dolaplarımı şimdi bir sileceğim. Ama bunun öncesinde kullanım kılavuzunda sıcak suda bezi bekletin. Sonra sabunla bir kez durulayın. Yani yıkayın. En sonunda güzel bir şekilde, nemli bir şekilde, hafif nemli kalacak şekilde bırakın yazıyordu. Bunun için de önce bu bezi hazırlıyorum. Şöyle kaynattığım suyu şöyle koyuyorum. üç tane aldım. Şimdi ilk, ilkini mutfak dolaplarıma kullanacağım için bunu kullanıyorum. Bu bez burada şimdi birazcık beklesin. Sonra sabunla yıkayacağım. Temizlerken de çekerim inşallah. Evet, gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şöyle bunun içini göstereyim. Özellikle bu kullandığım jel tüm yüzeylerde. Ben bunu dediğim gibi yerlerde de kullanıyorum. Lavabolarda da kullanıyorum. Her yerde kullanıyorum. Gerçekten sulandırılarak ve yüzeylere doğrudan etki ediyor. Aşağıya link ekledim. Muhakkak siz de bence, e, alın. Bu bence her evde bulunması gereken bir temizlik ürünü.
Bu Pella bezi bu arada sabunla da yıkadım. Güzel bir şekilde kurutuyorum. Ee, çok güzel sıkılması gerekiyor. Evet. Şimdi parlatalım artık. Ee, dolaplarınızı normal temizlerken mutlaka bulaşık sabunu koyun. Şimdi benim dolaplarım yeni silindiği için iç dış sadece öyle parlatacağım. Kirli değil çünkü. Parlatmak için yapıyorum. Ama dediğim gibi mutfak dolaplarınızı ve buzdolabınızın kapaklarını silerken içini demiyorum çünkü buzdolabının içine deterjan önermiyorlar. Zaten teknik servis gelince de direkt bunu söyledi. Bu bezi dediğim gibi Trendyol'dan aldım. Hiçbir şekilde kurulamaya gerek kalmıyor ve hiçbir şekilde toz, leke hiçbir şey bırakmıyor. Pella Bez diye geçiyor. Pella Türkiye sayfasından Trendyol'dan aldım. Dediğim gibi orijinalleri her yerde satılmıyor. Orijinal sayfası var. E, aşağıda linkini ekledim. Evet bakın kurulamadım. Tertemiz. Hiç kurulamadım hem de. Hiç de leke bırakmadı. Çok güzel. Banyo temizliğindeyiz. Şuradaki lekeleri görüyorsunuz. Şimdi bez elimde. Şöyle alalım. Canlı canlı çekelim bakalım. Allah. Evet. Kuruması için bir beş saniyeye ihtiyacı var. Şu anda ıslak görüyorsunuz ve kurumasını bekliyoruz. Ve sonuç başarılı.
Evet, yeşil mercimeğimiz olmak üzere. Şöyle göstereyim. Ben bu yemeği çok seviyorum. Buna biliyorsunuz bu askerde eskiden çok çıkan bir yemekmiş ve e, şey diyorlarmış buna, kara şimşek. Ben çok seviyorum. Askerde hiç çıkmadı. Keşke çıksaydı, yerdim yani afiyetle. Şimdi bu yemeğin yanına bir de kuskus yapacağız. Kuskusu da biz çok seviyoruz. Ben özellikle kuskusu üstüne peynir, beyaz peynir koyarak yemeyi çok seviyorum. Şimdi bugünlük böyle acele olarak yaptığımız menümüz bu. Bugün Seda'nın butiği için Özge mankenlik yapacak. Elbise çekimleri olacak. O yüzden o bir yandan hazırlanıyor, bir yandan ben işte yemekleri hallediyorum. O, o da sabah evi temizledi.
O şekilde bir iş bölümü yaptık ama bayağı sıcak var. Perşembe ve Cuma günü de dolu bekleniyormuş. Aşırı sıcaktan dolayı dolu yağma ihtimali çok yüksekmiş. Arabalarınıza falan kendinize çok dikkat edin. İnşallah bir şey olmadan atlatırız.
Evet, biz yemeğimizi yedik. Sonra e, birazcık uzandık, dinlendik. Çünkü çok yoruldum. Temizlik işte, e, yemek falan. Çocukla uğraşmak biraz yorulduk. Murat uyudu. Biliyorsunuz ki Seda artık e, elbise kıyafet satıyor. Bunun için de e, ona mankenlik, modellik yapıyorum. İlk ürünlerinde de yaptım. Şimdi birkaç ürün daha var. Onun için de yapacağım. E, ben çok severek yapıyorum. Yani çok hoşuma gidiyor benim. Hiç zorlanmıyorum, hiç yorulmuyorum. <laughs> Resmen bu iş için doğmuşum. <laughs> Yani severek yaptığım için de mutlu olarak gidiyorum. O yüzden şimdi e, bir makyaj yapacağım kendime. Böyle çok hafif bir makyaj. Yani yok gibi neredeyse olacak. E, şöyle bir kendime bir göstereyim. Önce. Ay bu çok yakın bir çekim. Şöyle suratım. Görüyorsunuz. Öncesi ve sonrası yapalım. <laughs> Şöyle. Şimdi artık başlayalım. Şöyle kamerayı aynaya döndüreyim ki böyle daha iyi görüyorsunuz. Değil mi? Tamam. Cevap aldım falan diyormuşum. Şimdi yüzümü nemlendirdim Diaderminle. Öncelikle göz makyajı yapacağım ben. En son yüzüme geçeceğim. Malzemelerimiz kısıtlı biliyorsunuz. Hep kısıtlıydı. Şunun burada ne işi var acaba? Özgür de arkada atıyla oynuyor. Önce tabii ki göz altlarımdaki morlukları yok etmeye çalışacağım. Ne kadar başarılı olurum bilmiyorum.
Hazırım. Şöyle dursam. Bence güzel oldu. Çok abartı olmadı herhalde. Güzel oldu, güzel. Şimdi giyinelim bakalım neler yapacağız, hep birlikte görelim. Evet, şimdi bu şalı da örttüm. Bu şalı örtmemin sebebini zaten birazdan göreceksiniz siz de. Bu tonlarda bir şeyler giyeceğiz. Bir de bir alt üst takım varmış. Onu giyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Gel bir gel. Babası bir çeksene Özgü duruyor. Ya çantamı takmış ya.
Özgü Duru, hazır mısın kızım? Çantanı taktın mı? Hazırlandın mı? Evet aşkım, doğru. Hadi gidelim. Yürü bakalım. Evet.
Ve birkaç trenç, şişme mont falan var. Onların çekimini yapacağız. Bugün böyle hava güzel diye dışarıda çekelim dedik. Özge'ye de çok yakıştı.
Teşekkürler. Çok güzel, çok rahat, yumuşacık.
Bu arada e, web
Çok.
Çok heyecan yapma ya.
bu tarafa dönsene. Şeyler bu tarafta ya.
Abi çok güzelmiş.
Evet, bunu ben de çok beğendim. İyice yan dönsene bana. Heh, aynen. Şöyle şişkinliği gözüksün. Şimdi önce şöyle
Şurada dizisini izlerken ben de kalktım. Üşenmedim, editi yaptım. Bugün çok yoruldum. Çok yorucu bir gündü. Temizlikti, fotoğraf çekimiydi derken gerçekten yorulduk. Ee, ama güzel bir gün oldu. İnşallah videoyu da beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Yarın inşallah daha güzel bir videoda karşınıza çıkarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.